Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili YouTube ailem, sevgili YouTube arkadaşlarım, hepinize merhaba. Biz bugün e, eşimle geldik <laughs> domates toplamaya, doğal domates toplayıp salça yapacağız. Ne yapıyorsun İbrahim ya? Domates mi topluyorsun?
Evet.
Ne yapıyoruz biz bugün? Domates topluyoruz arkadaşlar, salça yapacağız. Doğal, harika salça yapımı olacak. E, şimdi biz bunları toplayıp e, götürüp yıkayıp E, kazanda kaynatımımızı yapacağız arkadaşlar. O zaman da e, kazanda e, kaynarken de sizlerle e, dakika dakika paylaşacağım. Bakalım doğal salça nasıl yapılıyor, hep beraber görelim. Evet hayatım, sen de bir şey söylemek ister misin?
Doğal domates, doğal yetişmiş. Yetiştirdik. Şimdi salçamızı yapacağız evimize. Götüreceğiz. Geldik. Topluyoruz. Yapacak bir şey yok. İnsanın kendi yapması gibi.
Bakar mısınız arkadaşlar şu domateslerin güzelliğine, doğallığına, mis gibi kokuyor. Evet arkadaşlar, e, kazanımızda kaynarken domatesimizi buluşalım hep beraber. Ee, yine e, Allah nasip ederse görüşelim. Şimdilik iyi akşamlar arkadaşlar. Koskocaman domates tarlası. Erken çekeyim. <laughs> Enişte Bey yıkıyor.
Ne yapayım?
<laughs>
Yeter be.
Geri kalan da bir çuval daha olur herhalde.
Ne olursa beyaz çuvallara koyacağız bir yer, yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Kız siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Salça.
Oo.
Kırık. Kırık bu be ya.
Ne yapıyorsunuz?
Salça yapıyoruz be ya.
Yıkıyoruz da yıkıyoruz.
Yıkıyoruz.
Domatesleri
Domatesleri
Çakıyı getirdiniz mi
yıkıyoruz.
yıkıyoruz.
buraya Ayşe?
He.
Domatesleri yıkıyoruz.
Çakıyı getirdiniz mi buraya?
Domatesleri yıkıyoruz.
Getirdim getirdim. Buralardaydı. Şu çuvalın üstünde bari.
Nerede?
Beyaz çuvalın üstünde olur.
Tamam abla, gerisi kalan da bir çuval daha olur.
Aslında ayrı makine be.
Ayırıyor tabi aslında da. Siz niye yani çekirdek ayırıyor? Sadece saplarını koparıp atacağım.
Yok be tam işte saplarını koparız.
Bize eskiden bir amca dediydi İbrahim, hatırlıyor musun? Al bıçağı al.
Hmm.
Nerede bu şey?
Sadece saplarını ayırın demişti adam.
Allah yolunu girmişsin şeyin içine be ya. Gelsene buraya sen. Çamurun içinde.
Yer mi, yer mi bıraktın bana?
Hem tamam da çamurun içindesin ama çık oradan.
Nasıl biberler İbrahim? Beğendin mi? Güzel mi?
Güzel, çok güzel biberler ha.
Güzel be güzel, daha ne olsun.
Hı.
Tazecik. Bugünün biber işte.
Evet.
Değil mi? Çamurun içinde değil misin sen?
Değil be ya, değilim be ya. Nerede çamur be?
Dedim be.
Ay pimpiriklileri, Allah'ın pimpiriklileri ya Rabbim Allah'ım.
Tamam mı?
Kız çamur içindeyse çamur içinde, çıkınca yıkar.
Ama gülüm bu şey değil mi? Spor ayakkabı ayağında.
Olsun. <laughs>
Ananın gözüne. İyi şey.
Allah'ın gözüne giy.
Biberler biraz çamurluymuş sanki.
İşte. Kaldır kıçını.
<laughs> Bak enişte kimseden fayda yok, gördün mü?
Sen onu o yana at. İkiniz oturun o zaman.
Ya yok tamam otur işte otur.
İkiniz ikiniz ikiniz.
İbrahim sen de otur, sen de.
Allah.
Sen de otur.
Oldu mu?
Senin de bacaklar şey değil mi ha?
Oh.
Hadi aile day- dayanışması şu biberle çabucak yapalım.
Kapatayım çeşmeyi zaten.
Ayşe, bunu sağlam yerlerine alsam olur mu be?
Ha.
Acık çubuk ama.
Hadi olur olur olur. Olur ne olacak al.
Kesiver işte bıçakla.
Kestim sen be.
Evet.
Hı, tamam.
Sağlam yerini alıyorum ben işte hiçbir şey yok.
Ay sen ne güzel biber ayıklıyorsun öyle İbrahim.
Ne yapıyor ya?
Ee?
Ben nasıl atacağım şimdi bunu içine?
Sen ne hesaplıyorsun kız?
Parmağını kesti Allah belanı vermesin.
Hii, gerçekten.
Sağlık be ya. E, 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 her seferinde aynı şey yapıyor.
Yok yok fazla değil.
<laughs> Çok
Fazla değil fazla.
Vallahi.
İlle bir yerini kestim kes.
telaşe memuru be. Çok acele ediyor her şeye.
Yok yok böyle yaparken.
İlle bir yerini kestim. Çok keskin o yüzden ben eğlendim o bıçaklarımı.
Ondan.
Aynen. Ya değer değer.
Acayip keskin.
Bunları yıkayın.
Emri var şurada. Bunun içini açıyorsun değil mi enişte sen? Esas salçanın dibi kalmış.
Sabahleyin ne saati bu yere bir saat
Ben kalktım da saat ben şimdi saat altıyı o beş geçiyordu. Yeniden yaptım. Ondan öyle oldu. Altıyı beş geçe kalktım ben.
Evet arkadaşlar, sabah saat yedi buçuk. Ee, biz salçamızı tavaya koyduk. Artık yavaş yavaş e, doğal salçamız oluyor. Şöyle karıştıralım. Rengine bakar mısınız? Harika bir rengi var. Allah güzel günlerde güle güle yemeği nasip etsin.
Faruk keşke
Evet arkadaşlar, sesim de kötü çıkıyor ama e, biraz dün tarlada domates toplayacağız derken biraz sıkıntı. Rüzgar mahvetti bizi.
Tamam ablam da birer birer kalksın.
Kalkmışlar ya görsün.
Şimdi ben içeri sokamıyorum ya dışarıda da köpek falan şey yapar olsun.
Aldın hepsini değil mi?
Hadi.
Çok tane yalnız yapar bunlar ha.
Hı?
Valla tek tek sokacağız, tek tek.
Çok tane yalnız yapar bunlar.
İki senede bir salça yapmak, karıştırmak bize düşüyor görev. Yapacak bir şey yok. İki senede bir yakalıyorlar bizi. Böyle. Evet, evet.
Bayağı azaldı ama bak. Doluydu ağzına bir.
Ee, buhar oluyor.
Tamam.
Allah bereketini arttırsın. doksan şişe olur herhalde. kırk beşer şişe.
Olur olur. doksan tane şişe var mı? <laughs>
Kasabı Karacabey'e yakın gider alıveririz be.
Ya evet. Bu yeter, alır onu alır.
beş kiloluk şişelere koysan ne olur anne?
Gel.
beş kiloluk şişeler var ya.
Bir şey olmaz canım.
Plastik, plastik şişe.
Kışın bozulur.
Açtığım zaman
<clears throat> Hemen bitmez. beş kiloya çok.
Hmm, doğru.
Evet. O, o sıkıntı olur ama şey güneşte kurutur da koyarsak beş kiloda da durur yani.
Evet. Salça güneşte mi kuruyor?
Aa, tabii canım. Şimdi bunu mesela biz fazla gelen hiç şişe aramayacağız annenle.
Hmm,
Sinilere koyup da tepeye kaldıracağız.
bu tane
Orada bir gün günlediği zaman yetiyor zaten.
hmm,
Güneşte koruyan salça zaten asla bozulmaz.
Evet, hiç bozulmuyor. Ben üç sene dört sene oldu bak Tokilerde kurutmuştum. Daha bu sene yeni bitirdim. Ki kapağı da açık bak.
hmm,
Hiç öyle vakum kapakta falan da değil. Hiç bir şey olmuyor. E çünkü eskiden öyle saklanıyordu ya Faruk.
hmm.
Eskiden annemler öyle saklıyordu.
Bu ne anne?
Eskiden sinirlere döküp şey şişelerin ağzına koyup
doldurmak için.
Vay anasını.
kavanoz.
Ben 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 kaç sene oldu?
Faruk biz kavanozlara salçayı koyarken ben video çekersin olur mu?
Tamam çekeriz.
Bizi değil ama sadece salça koyduğumuzu çekersin.
Tamam tamam çekeriz.
Siz karıştırın da ben şu mutfağı bir toparlayayım benim.
Böyle kısa değil. Güzel çekersin, tamam mı?
Tamam tamam çekeriz.
Yok.
Köydeler. İki, iki taneler uçacaklarmış baksana.
Allah. Evet, iki tane. Allah Allah Allah.
Ya.
Yakınlaştırdım bayağı ama. Görünüyor mu acaba? Kum, kumru mu deniliyordu bunlara?
Rahatsız oldu onlar bu gece.
Kumrunun yavruları.
Rahatsız oldu onlar bu gece. Kıyamam, hiç görmedik akşam.
Yuvası var bakın. Allah, uçmaya çalışıyor, uçmaya çalışıyor.
Ha, var çalışıyorlar baksana.
Hey. Ay çok tatlı.
Öğrenecekler.
Hadi bir daha kanat çırp, bir daha kanat çırp. Hadi. Hadi bir daha kanat çırp. Allah, şunlara bak, iki tane. Hey, bak evin tepesinde de annesi, annesiyle babası var. Bak bak bak. Bak evin tepesinde. Ah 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 ah. Çok tatlı yavruları var. Ay maşallah.
Evet arkadaşlar. Tavada e, salçamız şöyle artık son şeylerimize geliyor bakın. Bir de sizlere bir şey paylaşmak istiyorum arkadaşlar. E, bu e, ateşimizi şöyle tavanın altına şu demirden koyup üstüne de böyle incecik kum elerseniz bu tavanın içindeki salça tavaya yapışmıyor arkadaşlar. Çünkü alttaki çok hızlı yanan ateşin alevini kesiyor. E, salçayı dibine yapıştırmıyor. Ve harika bir salça oluyor. Bu bilgiyi de size paylaşmak istedim. Siz de yaparsınız. Hem çok fazla fazla böyle başında durup karıştırmak gerekmiyor. Hem de salçamız harika güzel bir salça oluyor arkadaşlar. Evet, birazdan artık salçamızı şişelere koyacağız, kavanozlara. Salçamızı kavanozlara koyarken yine görüşelim arkadaşlar.
İbrahim çok doldurma ama.
Meryem altını sıyırsana şöyle.
Ne?
Acele etme.
Oh.
Acele etme biraz.
Tamam, acele etme İbrahim.
Bunu ayır bakalım başka yere.
Şey kaçacak içine bak. İçine bırakırım ama.
İbrahim şeyini al. Kepçeni.
Meryem sen şişe getir oradan.
Tamam, getireceğim şişe.
Var burada şişe bir dur bakalım, acele etme.
Şunu
Acele etme. Dur bakalım kaynayamazsa. Acele etmemize gerek yok. Doldurdunuz mu hiç?
sana çok ters gelmiş İbrahim ya.
Neden?
E, ters alıyorsun şeyi.
İyi be.
Az al ablam, az al. Az al, çok doldurma.
E, iki taneye gerek kalmayacak o zaman ya.
Tamam tamam, çok değil.
He?
He?
Dur bekle bekle. Bekle İbrahim.
Ya anca sıkmış şişe.
Ama soğuyor, ağızları açık. Bekletme. Hayır tamam, yeter dolduralım.
Karıştırmak bize düşüyor. Doldurmak bize düşüyor. Taşımak bize düşüyor. Hanımlar ne iş yapar?
Salçayı sadece hanımlar yemiyor. Kusura bakma.
Ha?
Salçayı sadece hanımlar yemiyor. Herkes yiyor. Ondan. Hayat müşterek değil mi?
Doldurma.
Biraz seri.
Değil mi?
Biraz da ben yapayım.
Yap yapayım ben. Hı? Bizim böyleydi bunun altı ya. Böyle bırakmıştım.
He?
Böyleydi bunun altı.
Hakikaten ki ama her yerde var abi biz böyle.
Yok yok onlar da böyle böyleydi ya.
Hadi abla hakkınızı helal edin değil mi?
Ne bunun altı yamuk yamuk lan?
Hadi hoşça kalın.
Neresi yapmış? Onu
Salçamızı da yaptık, gidelim gari.
Hadi gidin gidin bakın içerisinde boş ver ya.
Hadi gidelim gari. Olur mu?
Ha, kimin telefonu?
Benim.